Cehennemin dibine kadar yolunuz var. Bir daha da ayak basmayın bu toprağa, barajınız batsın. Yıktırmayacağım evini.
Ana yeter, ayıp!
El alemin toprağını almak, evini yıkmak ayıp değil mi?
Nasıl olsa yıkılacak ana. Yıkmasalar da su basacak. Koca hükümet barajı senin benim keyfime durur mu?
Ben evimi yıktırmam, boğulsunlar suyun altında.
Sen bilin.
Senin niyetini de bilmiyorum sanma. Evi de satıp şehre yerleşelim, öyle mi?
Öyle. Neyimiz kaldı şurada? Bir bu ev mi? Sonunda benim dediğime geleceksin ya, inşallah geç olmaz.
Gelmeyeceğim, evi de yıktırmayacağım. Duydun mu? Şehri de aklından çıkar. Duydun mu?
Sağır değilim. Sütü götürüyorum ben.
Dur!
Ana vallahi iyice dellendin sen. Burada kim bakacak benim suratıma?
Her yan it kopuk dolu, bakarlar. Eskisi gibi mi? Bir evlen de sonra ne bok yersen ye! Şehri de çıkar aklından, duydun mu?
Beğendin mi?
Geç kalma.
Gelin gelin, siz de gelin hadi.
Bize bulaşma, fena olur.
Fena mı olur?
Ulan şimdi seni! Gel lan buraya! Sana bulaşma demedim mi lan sana ha?
Bak bak bak!
Boş ver şu arsızı! Kesin artık eşek şakasını!
Bırak ulan şu hortumu!
Aklınca şaka ediyor işte! Hadi dağılın size! Sen de uzatma artık, hadi, hadi, hadi! Bıraksana hortumu!
Bıraktık hoca, sinirlenme.
Kaç defa söyledim sana, şu delinin kamyonuna dokunma diye!
<laughs>
Şunu bir gün yolda kıstıralım o uyuz kamyonuyla beraber.
İstanbullu!
İnşallah uzun yol işidir.
Dilek Hanım! Buyur Dilek Hanım. <laughs> Vay! İşini mi bozdum İstanbul'da he? <laughs>
Uyma bu serseriye.
Niye çağırdın beni?
İş verdiler, baraja kum taşıyacaksın.
O batağa kamyonumu sürmem ben.
Tuhaf adamsın İstanbullu. Başkası olsa bana ne der? Kamyon şirketin malı.
Hani hep uzun yola verecektin beni?
Benden daha çok seviyorsun kamyonu. Kıskanıyorum.
Kendi elimle nakışladım ben onu. Günde 100 defa pis bataklığın içinde git gel git gel. Pis işleri sevmiyorum ben ya.
Yarın öbür gün bir numara yapar, başka işe veririm seni. Gönlün oldu mu?
Kusura bakma arkadaş. Bok bir işe verdiler arkadaş. Bir gayret, şu bataklığı geçersek. Şimdi ayvayı yedik işte. Mahsus yapıyor bu Dilek karısı. Seni benden kıskanıyor. Kendi ağzıyla söylemedi mi? Sen de başımda dikilip durma be adam. Boşuna bekleme nine. Seni götürecek halim yok.
Nine değilim, bekledik.
Cahil bir köylü kızı. Derdimi anlamaz diyordum. Olanı hazmedemiyordum. Yalnızdım. Dilek'in sesi hep kulaklarımda. Onlar olmasa istediğini yapardın. Onlar olmasa Asya, Samet. Derdimi açabildiğim, rahatça küfrettiğim, sızıp kalabildiğim bir yer vardı. Dilek'in evi. Yalnızdım. Çaresizdim. Ona sığındım.
Aylardır bekliyorduk. Sonunda bize gelecekti. Kocamızdı, babamızdı, her şeyimizdi. İşte al yazmalısıyla. Biliyordum sonunda bize geleceğini.
Geçiyordum, bir hatır sorayım dedim. Boşuna bekliyorsun bacım, senin İstanbul'la artık Dilek Hanım'da kalıyor.
O gece uyku girmedi gözüme. Yalan da o domuzun söylediği, biliyordum. Benim İlyas'ım. Gözümle görsem inanmam.
Ne var senin?
Hiç. İlyas. Karın geldi.
Ne?
Buradaydı. Mutfak penceresinden gördüm. O karın. Çocuğum var. Ben de sevdim ama...
Al yazmalım. Asya'm. Senden başka kimseyi sevmedim ben.